Sahadayız etkinliğimizin sonuna geldik. Şu anda maç sonu röportajlarımızda yanımızda Seren Uzun var. Seren Hanım, öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Maç sonu olmasına rağmen yine çok güzel görünüyorsunuz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Kazandınız. Bununla ilgili bir yorumunuz var mı?
Evet.
Öncelikle onu alayım ben.
Eğlenmeye geldik buraya. Çocuklarımızla birlikte güzel vakitler geçirmeye geldik. Hepimizin ihtiyacı var. Güzel, eğlendik, sevindik, mutluyuz. Yeni insanlar tanıdık. O yüzden çok güzel. Bu programlar her zaman olsun istiyorum.
İnşallah. Biz de çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Ben de teşekkür ederim.
Öncelikle sormak istediğim şey şu. Sahneden sahaya indiniz bugün. <laughs> Ee, sizin için nasıldı? Sahadayız projesinde yer almak sizin için nasıl bir deneyimdi? Biraz bunlardan bize bahseder misiniz?
Aslında çok da yabancı değilim sahaya. Ee, okul hayatım boyunca lisanslı voleybol oynadım. Ama tabii bir on beş sene geçti üstünden, yani yaşım da ortaya çıkacak ama <laughs> bir on beş sene üzerinden geçti. O yüzden çok da profesyonel değilim artık. Ee, özlemişim. Ee, iyi ki bu projede varım. Zaten Altın altmış birin her projesinde olmaktan dolayı e, mutluyum ve gururluyum.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
E, nicelerini inşallah. Sizlere de çok teşekkür ediyorum böyle güzel e, organizasyonlar yaptığınız için.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Biz de çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de geldiğiniz için ayağınıza sağlık diyoruz. Sizi yolluyorum bu tarafa doğru.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
<laughs>
Rock and roll. Stop, drop, rock and roll. Gotta keep you safe, so do what you're told. Stop, drop, rock and roll.